Hikayemiz her sene ailesiyle beraber bir tatil köyüne gidip orada yaz tatilini geçiren bir genç kıza ait. Ancak genç kızımız öyle ortamlardan pek hoşlanan biri değildi. Namaz kılan, tesettürlü bir Müslüman hanımefendi olan genç kız, böyle yerlerde çok günah işlendiği için hiç gitmek istemese de ailesiyle beraber her sene bu ortamlara maruz kalmak zorunda kalıyordu. Tatilde oldukları bir gün plaj aşırı derecede kalabalık olduğundan deniz kenarında durmak istememişti. Namaz vakti de girmişti ve namazını kılmak için oradan uzaklaştı. Abdestini aldı, namaz kıyafetlerini giydi ve namaz kılabileceği bir yer aramak üzere ailesinden uzak bir yere doğru gitti. Münasip bir yer bulduğunda namaza durdu ve huşu içinde gözlerini kapattı. Gözlerini açtığında tam karşısında kocaman bir yılan gördü. Kız namazını bozmadı. Namaza devam etti ve Allah'ın onu vaziyetten kurtaracağını umdu. Tekrar gözlerini kapattı. Biraz sonra gözlerini açtığında yılanın ona gittikçe daha fazla yaklaşmakta olduğunu gördü. Ne olursa olsun namazımı bırakmayacağım dedi kendi kendine. Son kez gözlerini kapattı. Biraz sonra öleceğini düşünüyordu. Birdenbire silah sesi duydu. Gözlerini açtığında yılanı ayaklarının dibinde ölü bir vaziyette buldu. Önünde elinde silah duran bir genç adam vardı. Kızı yılandan kurtaran oydu. Genç adam kıza şöyle dedi. Sana gerçeği söyleyeceğim. Senin ailenden ayrılıp tek başına buraya doğru geldiğini görünce kendi kendime senin burada biriyle buluşacağını ve Allah'ı öfkelendirecek bir günah işleyeceğini düşündüm. Ancak seni burada namaz kılarken görünce hayat bakışım tamamen değişti. Hayatım aydınlandı. Allah'a ne kadar uzak olduğumu fark edip ona kalben yakınlaştım. Yalvarırım hakkını helal et. Senin hakkında kötü düşündüm. Ancak bu yaşadıklarımızdan da çok dersler çıkardım. Bir kere hiç kimseye ardı arkasını bilmeden iftira atmamam gerektiğini öğrendim. Kız ona şöyle dedi. Bir başkasına iftira atmadan veya hakkında kötü düşünmeden önce Allahu Teala'nın şu ayetini hatırla. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse, cahillikle bir topluluğa kötülük etmemek için iyice araştırın. Sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Salih bir kimse şöyle demiştir. Şayet bir mümin kardeşimin sakallarından şarap damladığını görsem, herhalde üstüne şarap döküldü derim. Onu bir dağın tepesinde ben sizin en yüce Rabbinizim dediğini işitsem Allah'ın ayetini okuyordur derim. Kişi kendi niyetinin bile salihliğinden emin olamazken başkalarının niyetlerinden nasıl emin olabilir ki? Allah hakkında da kulları hakkında da hüsnü zan besleyene ne mutlu. İnsanın kalbine melekten, şeytandan ve kendi nefsinden de çeşitli düşünceler gelir. Melekten gelene ilham, şeytandan gelene vesvese, nefsten gelene ise heva denir. Bunların birbirinden farkı nasıl bilinir? Hadis-i şerifte melekten gelen ilham, İslamiyet'e uygun olur. Şeytandan gelen vesvese, İslamiyet'ten ayrılmaya sebep olur buyurulurdu.
O halde vesveseyi ilhamdan ayırmak için dinin emrini iyi bilmek gerekir. Vesveseye uyulmazsa şeytan bundan vazgeçip başka vesvese verir. Nefsimizden gelen düşünce ise devamlıdır. İnsan ölünceye kadar devam eder. Şeytan hayırlı, iyi bir işe mani olmak için daha az iyi olanı yaptırmak maksadıyla vesvese verir. Büyük günaha sürüklemek için küçük iyilikleri yaptırmaya çalışır. Dinini bilen kimseyi şeytan asla aldatamaz. Her insan Allah'ın kulu olduğu halde dinini bilen, Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına riayet eden kimseler için Kur'an-ı Kerim'de şeytana hitap edilirken, "Benim kullarıma senin sultan hakimiyetin yoktur" buyruluyor. Şeytanın vesvesesine aldanmamak için Allahu Teala'nın benim kulum dediği kimselerden olmalı, yani düzgün bir itikada ve ilme sahip olmalı ve ilmiyle amel etmelidir. Mesela şeytan vesvese verince onu hemen uzaklaştırmalıdır. Hadis-i şerifte şeytan vesvese verir, Allah'ın ismi zikredilince, söylenince kaçar, söylenmezse vesveselerine devam eder buyuruldu.